Evet, değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an Arnavutköy Emlak Konut Yenişehir Evleri Projesi şantiye alanındayız. Gördüğünüz gibi geniş bir alanda inşaat çalışmaları devam ediyor. Toplamda on üç bin konuttan oluşacak bir proje. Arnavutköy Yenişehir Evleri Emlak Konut bir projesi. Kısım kısım kat kuralları çekiliyor. Hak sahipleri için e, sözleşme programları yayınlanıyor. Burası on üç bin konuttan oluşan beş yüz küsür ticari üniteden oluşacak olan yeni bir şehir. Dursunköy sınırları içerisinde yer alıyor. Çilingir, e, hemen Çilingir sınırına yakın bir noktada. Baktığımız zaman havalimanına yakın bir proje. Diğer bir proje de TOKİ Baklalı projesiydi. Bugün kuralları çekiliyor. Evet, inşaatın kısımlarına baktığımız zaman oldukça birbirine yakın gözüken bir durumda. Hızlı bir şekilde devam ediyor. Yaklaşık olarak elliye yakın vinç var. dokuz şantiyede, dokuz kısımda inşaatlar devam ediyor. Üst kısımda Çilingir tarafındaki birinci kısımdan kurallar çekilmeye başladı. Diğer etaplarda yer teslimleri yapıldı ve hızlı bir çalışma var burada da. Emlak Konut'un projesi dediğimiz gibi ilk çıktığı zamanki beklentiler, fiyatlar çok farklıydı ama şu anki metrekare birim fiyatları elli bin liradan başlayıp vadeli noktada seksen bin liraya kadar çıkıyor. iki artı bir, üç artı bir, bir artı birden oluşan bir konut kompleksi. Daha sonraki safhalarda farklı tipler yapılır mı bilmiyoruz ama şu an bildiğimiz kadarıyla bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir daireler yapılıyor. Dünyanın en büyük havalimanlarından bir tanesine komşu, çok yakın bir konumda. E, muhtemelen bittiği zaman e, yeni bir şehrin adımları atılmış olacak burada. TOKİ, Bak, e, TOKİ, Dursunköy, e, Arnavutköy, Yenişehir Evleri. Yine bu projeyle alakalı da güncel videolarımızı çekmeye devam edeceğiz. E, buradan ev alan herkese de hayırlı olsun diyoruz. İnşallah bekledikleri, umdukları kazancı sağlarlar, güle güle otururlar. Bu projelerle alakalı da sormak istediğiniz soruları bize ulaştırabilirsiniz. Bildiğimiz kadarıyla size aktarmaya çalışırız. Evet. Bundan sonraki çekeceğimiz videolarda görüşmek üzere diyoruz. Ekranımızda gördüğümüz şantiye alanı Arnavutköy, Dursunköy'de yapılan Emlak Konut'un Yenişehir Evleri.